Kastamonu Beyaz Haber dinleyicileri, bugün Mart'ın yirmi bir, gördüğünüz gibi Kastamonu'da kar yağışı. Çamların üzerinde kar ve güzel bir manzara. Kastamonu e, kışı yaşıyor Mart ayında tekrar. Şu anda kar yağışı devam ediyor hala. E, Ankara Ankara e, Karabük, Kastamonu Karabük, Ankara Kastamonu arası e, ana yolda gördüğünüz gibi e, kar yağışı devam ediyor. Kastamonu merkezde de tutma, kar tutmamasına rağmen e, hala araçların üzerinde kar yoğunluğunu görüyoruz. Evet, güzel bir anı olarak burada kar yağışını görüyorsunuz. Evet, çok yoğun bir şekilde kar yağışı devam ediyor. Burada yayınımıza son veriyoruz. Teşekkür ederiz.